Muhammed Raşid Hazretleri'nin resmi vardı hocam. Görmek isterseniz eğer inşallah.
Göster bakayım. Maşallah. Manevi gücü, himmeti acayip etkiliydi Muhammed Raşid Erol Hazretleri'nin. Menzilde kalıyordu ya. Maşallah. Evet, bu şahıs Muhammed Raşid Erol Hazretleri Peygamberimiz neslinden seyittir.
Var.
Evet. Bu vekillerinden, evlatlarından inşallah bu kişi.
Evet.
Maşallah. Hepsinde aynı nuraniyet ve aynı sima var. Mesela çok,
İnşallah.
Hepsi de güler yüzlü.
evet, çok şuurlu ve güzel ahlaklar. Milyonlarca insanın, bak binlerce değil, on binlerce değil, milyonlarca insanın hidayetine vesile oldular. Mesela esrar içiyor, bilmem ne yapıyor, perişan olmuş falan. Mesela gidiyor orada 10 dakika sohbetle kalbine Allah hidayet akıtıyor. Çok şahane bir insan oluyor. Gayet mütekemmil bir insan oluyor. Bütün dünyası değişiyor.
İnşallah.
Ben kendi mahallemizden de gördüm, çevremizden de gördüm. Ve son derece mütevazi insanlar. Siyasete gitmezler, politikaya karışmazlar. Devletin birliğine, bütünlüğüne çok titizdiler. Anarşiye, teröre karşıdırlar. Üniter devleti savunurlar. Türkiye'nin büyümesini, güçlenmesini isterler. Vatanın birliğini, bütünlüğünü çok hayati bir konu olarak görürler. Siyasi polemiklere falan kesinlikle girmezler.
İnşallah.
Çok çok efendim muhterem insanlardır. Çok mübarek bir ocaktır. Çok değerli insan. Allah ömürlerini uzun etsin inşallah.